Herkese merhaba arkadaşlar. Asker Kolisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Milli Savunma Bakanlığı 2025 yılındaki bedelli askerliklerin sınıflandırılmasını yani celp dönemlerini yayınladı. Yayınlanan duyuruda 2025 yılında bedelli askerlik yapacak arkadaşlarımızın sevk tarihleri açıklandı. 23 Ocak'ta sizin askere gideceğiniz tarih ve yer belli olduğunda bu tarihlerin üzerine 2-3 gün koyduğunuzda askere gideceğiniz tarihi bulacaksınız arkadaşlar. İkamet yerinize göre 2-3 gün yol izni eklendiğinde bu tarih 4 veya 5 Şubat olacaktır muhtemelen. Bu konuda kesin tarih ise sevk belgenizin üzerinde yazıyor olacak. Sevk belgenizde yazan katılış tarihi sizin askeriye fiziki olarak katılmanız gereken tarih. 23 Ocak'taki duyuruda Şubat ayında askere gidecek arkadaşlarımızın sevk belgesi de duyurulacak. Mesela bu tarihteki duyuruda askerliğinizi Haziran ayında yapacağınız çıktı. Gideceğiniz tarihten 10 gün öncesinde sevk belgeniz açılacaktır. Bu tarihe kadar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sevk belgeniz çıkmadan otobüs ve uçak bileti almanızı da çok fazla tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı duyurudan da kısaca bahsedelim. Atladığımız herhangi bir şey olmasın. Birinci madde, 23 Ocak dahil olmak üzere o tarihten sonra bedelli askerlikten vazgeçenler tekrardan bedelli askerliğe müracaat edemeyeceklerdir. 2024'te bedelli askerliğe başvuranlar ve ödemelerini yapanlar 2025 yılında bedelli askerlik hizmetlerini yerine getireceklerdir. Askerlik süreniz yol ve sonrasında dahil ettiğimizde 30 gün oluyor arkadaşlar. Ama askeriyede geçen süreniz tahmini olarak 26 gün olacak. Yıl boyunca Şubat'tan Aralık ayına kadar 11 celp dönemi olacak arkadaşlar. Bugünkü duyurumuz da bunlarla alakalı. 5. maddemiz, diyelim ki Mayıs ayında askere gideceğiniz ortaya çıktı. Ama Mayıs ayında gidemeyeceksiniz. Yıl boyunca 3 kez tarih değişikliği için müracaat edebiliyorsunuz. Bu müracaatları da E-Devlet üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. 2024 yılında bedelli askerlik yapacaktınız ama yasal mazeretiniz vardı. Sizler bu mazeretten dolayı askerlik yapamadıysanız 2025 yılında bedelli askerlik yapacaksınız. Bir diğer önemli konu da bakayaların durumu. Sevk evrakını almayan, birliğe katılmayan veya geç katılan arkadaşlar bakaya olarak sayılacak. Bakaya askerler bedelli askerlik hakkını kaybederler ve 6 ay askerlik yapmakla hükümlü olur arkadaşlar. Bu konuya da özellikle dikkat edelim. 23 Ocak'ta celp döneminiz belli olduğunda sonrasında sizlere yol ve iaşe bedeli çıkacak arkadaşlar. Cüzi miktarda olan yol ve iaşe bedellerinizi de PTT'den alabilirsiniz. Maddelerimizi telefonla sonlandıralım. GSM hattınızı ücretsiz bir şekilde operatörlerinizden kısıtlı hatta çevirebilirsiniz. Terhis sonrası da yeniden normal eski haline döndürebilirsiniz. Bu kısıtlama mesai saatleri içerisinde telefonunuzu kullanamamanız anlamına gelir. Bu konuyu daha önceki videolarımızda da Asker Kolisi kanalımızda anlattık.
Evet arkadaşlar, duyurunun özeti bu şekilde. Asker kolisi olarak bedelli askerlik süresi boyunca tüm gelişmeleri, gideceğiniz şehir ve askeri birlikle alakalı tüm bilgileri, sevk tarihinizi, birliğinize katılış tarihinizi, şu anda daha erken ama askere giderken yanınıza almanız gereken tüm malzemeleri ve bedelli askerlikle alakalı tüm sorularınızı bu kanalda cevaplıyor olacağız. 23 Ocak'ta tarihler ve birlikler açıklandığında tekrardan bir video daha paylaşacağız. Hemen şimdi Asker Kolisi kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada yayın hayatına yeni başlayan Türkiye'de ilk ve tek askerlikforum.com üzerinden de sorularınızı sorabilir, askerlik arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Açıklamaya linkini bırakıyoruz arkadaşlar. Oradan foruma ulaşıp tüm sorularınızı sorup askere gideceğiniz arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 2025 bedelli askerlik sevk tarihleri açıklandı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın.